Vatan bir olacak, beyazın harpaliyle.
Sayın Genel Başkan. Bir partiyi toparlamaya çalışmıyoruz. Bir siyasi parti münakaşasına başlamıyoruz. Bir siyasi parti mücadelesi verip bir siyasi pozisyon kollamıyoruz. Bir milletin geleceğini kolluyoruz. Bir partimiz var, rozetimiz de var ama ay yıldızlı al bayrak mesuliyeti taşıyoruz. Ayırmadan kayırmadan bütün bir memleketi sevebilme hassasiyeti gelecek. Devletin başına milletini güçlü yarınlara taşıyabilme iradesi gelecek. Devletin başına fakire fukaraya artık konuşulma ihtiyacı duyulmayan bir memleketin bolluğu bereketini yönetebilecek maharet gelecek. Omuzlarımıza yüklediği mesuliyetle yeniden yola çıkılma kavlindeyim. Yeniden biz milletimiz için yola çıkıyoruz diyen arkadaşlarımın iradesiyle huzurlarınızda milletime seslenmekteyim. Bir parti binasının önündeyim. Bir parti binasının önünde değiliz aslında. Önünde durduğumuz şey beklediklerini bulamamış, bulduklarını kendisine yetmediği için kahır sebebi saymış. Bundan daha fazlasını bulabileceğine inanmış bir milletin umutlarının önündeyim. Bir parti binasının önünde değilim. Tarihi serencamı içerisinde büyük büyük işler yapmış bir milletin içinde yaşadığı sıkıntılara derman bulabilirler mi acaba diye bir beklentinin önündeyim. Olan milletimize iyi gelsin inşallah. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin. İnşallah güzel günler göreceğiz.
Rabbel Alemin, İlahi ya Erhamer Rahimin. Şükür bugün açacağımız şu kapıyı hayırlara açmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi.